Doğup büyüdüğüm o güzel köyüm, baykuşlara mekan olmuş göresin. Ne komşular kalmış ne gemi dayım, dert fardan ibaret git ki göresin. Ne komşular kalmış ne gemi dayım, dert fardan ibaret git ki göresin. Ozan dervişindir hallar çok acı, ekşi ayranın yok mu keyvani bacı? Memleket hasreti zehirden acı, bu yüreğimi kardeş yar ki göresin. Memleket hasreti zehirden acı, bu yüreğimi kardeş yar ki göresin.